Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir Squad Busters videosuna hoş geldiniz. Bu videoda biraz görev ağırlıklı oynayacağım arkadaşlar. Başarı kitabındaki görevlerden devam edeceğim. Çünkü bunlar önemli. Bu görevleri yaptıkça altın vesaire yeni kahramanlar açılıyor. Ayrıca takım yolculuğu dediğimiz yerde de Nita çıkma olasılığı var. 29'dan 30'a geçtiğim zaman Nita'yı da kazanmış olacağım. Hadi bakalım başlayalım. Büyük ihtimalle ağaç evler gelecek. Ağaç evlerle beraber arkadaşlar güzel bir haritada denk geldi. Hemen cadıyla başlayalım. İskelet kesme görevi de vardı. Onunla beraber birçok farklı görevi de yapıp altınları alacağız. Ayrıca şu top kullanma görevi de vardı. Onu da yapalım. Şuradaki altınları da alalım. Hemen yeni kahramanımızı alalım. Şuradan domuz binicisi gelsin. Onu yükseltmiştim. Bayağı damage'i yükseldi. Çok diğer takımlarla oynamayacağım. Yani onları kesmekle uğraşmayacağım. Çünkü görevlerimi tamamlamak istiyorum. Bak bunlar kavga ediyor burada. Ne yapıyorsunuz? Gelin buraya. Şu altınları toplayalım.
9 players remaining. 8 players remaining.
Shelly'yi aldım.
Shelly.
Oo, burada bosslar var. Hemen onlara bir tane bomba yollayalım. Onlar orada takılsınlar. Şunu bir alalım. Bunda görevi vardı. Can var. Ben bunu alırız şimdi. Cadı ver. Başkasıyla uğraşamam şimdi. Bunlar sarmasa bari bize. Bazıları direkt yine oynadığı için oyun içinde sıkıntı oluyor, böyle görev yapmak durumunda kaldığınız zaman sıkıntı oluyor. O yüzden olabildiğince onlardan kaçmaya çalışıyorum böyle görev zamanları. Şunu alalım. Şuna da gidelim. Kasamız açıldı, sandığımız açıldı. Okçu kraliçe gelsin.
2 minutes. 7 players remaining.
7 takım kalmış.
6 players remaining.
Canavarı da alalım. Çünkü canavar görevleri de çok. Şunu da alalım, o bize kalsın. Goblin gelsin. Hemen daha önce de söyledim, bir daha söyleyeceğim arkadaşlar. Oyuna yeni başladıysanız, yani oyunun ilk açılışında Goblin geliyorsa onunla başlamanız büyük avantaj. Çünkü kasa açarak altın vesaire toplamaya çalışmıyorsunuz. Bu arkadaş tek mi kalmış burada? Gel buraya.
O tek kalmış herhalde. Şurada vardı. Şunu keselim mi? Alır mıyız onu? Oo, süper oldu vallahi. Karambole onu da aldık.
Stretch.
Dondurma büyüm de açıldı. Yani donduruyor.
Gem mine open. 5 players remaining.
Hem canavarı hem diğer elemanı aldık. Kasamızı açalım. Okçuk. Ay, barbar kral vardı. Kaçırdım onu.
Fusion.
Şu ağaç evi öldüremedim. Bak burada bir büyü var. Şunları atsak ne olur acaba?
30 seconds left.
Dondu onlar. Altınları alalım mı? Harika oldu ya. Hemen uza buradan. Uza uza uza. Domuz binicisi gelsin. Şu anda diğer takım arkadaş da var onun. Şunları da alalım. Açıldı mı orası?
4 players remaining.
Aradan al kaç. Kaç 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 kaç.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi be. Az kalmıştı.
Finish.
Dördüncü olduk. İyi. Gayet güzel arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kraliyet kabusu geldi. Burada kralları kendimize dönüştürüyoruz. Onları dur şimdi bak. Burası biraz olmadı gibi. Şunu alalım. Şuradan elemanı çıkartırsak güzel bir damage atan. Şimdi bu kral kabusunda arkadaşlar kralları öldürdükçe onlar sizin tarafınıza geçiyor. Yani gidip sizin adınıza başkalarıyla dövüşüyorlar. Gayet iyi, avantajlı. Öncelikle kralları kesmeniz bu modda çok faydalı. Direkt diğerlerine sarmadan önce krallarınızı geliştirmeniz lazım. Goblin ver. Altını bol olsun.
9 players remaining.
Goblin deyip geçmeyin. Damage'i de yüksel arkadaşlar. Bol da altın veriyor. Domuz binicisi tabii ki de. Çimlerden çok rahat geçiyor. Gel buraya. Acımam sana şimdi.
Nice move.
Tamam, onu da aldık.
Players remaining.
Şurası biraz sıkıntılı. Ücretsiz kasayı alır kaçarım. Goblin. Kral ver. Tamam, onu da kendimize çevirdik. O bizim adımıza takılacak oradan. Yani diğerlerine gidiyor. Aslında oradan bir ordu oluşturup şunu da alalım bak. Bu. Şunu da alalım.
7 players remaining.
Bunlar bizi yer ya. Siz ne yapıyorsunuz gençler?
Nice. 6 players remaining.
Onları da aldık. Bu kimmiş? Edgar yazmış ismini. Edgar da bizden oldu. Shelly ver.
Shelly.
Shelly ver. Can da geldi arada, güzel oldu. Şuraya gidelim. Yani çok altın biriktirmem lazım şu anda. İskeletler piyasada yok.
2 minutes left.
Şuradan bir 30 çıkartırsam hemen yanındaki sandığa gideceğim. Süper oldu. Okçu kraliçe ah Sıhhiye de vardı ama neyse. Dur, altın çıktı. Bir büyü eksiğim var. Oo, iyi indirdik yalnız onu. 40 saniyesi var buranın. Aslında en başta şu ortadakileri indirmemek önemli. Çünkü diğer takıma yarıyor çok. Bunlar nasıl? Bunlar kalabalıkmış. Yani arkadaşlar oynadıkça diğer takımın kuvvetli mi değil mi olduğunu anlıyorsunuz. O yüzden onlara sarıp sarmayacağınızı arada hesap etmeniz gerekiyor. Gerçekten de önemli. Gel buraya, gel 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 gel. Hiç artistliğe gerek yok. Hiç artistliğe gerek yok. Gel, sana da gerek yok. Kaiju geliyor oradan. Bu kim? Düşman.
Final stretch.
Burası iki tane olmaz burada. Çok canımızı yer bunlar.
Gem mine open.
40 olduk. Şunu açalım hemen. Birazdan merkeze gideceğim. Orada olay var. Oo, bunlar füzyonlu. Ama aldık. Bunlar füzyonlu ama aldık ama olsun, güzel oldu. Hızlı koşu bir artsın. Dıştan vur bir tane, o senin olsun. Hadi ver altın ver ya. Bak Edgar'a bak bak bak. Hadi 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 bize ver bize ver. 84.
10,
Kapandı zaten. Şuradan uzaklaşalım.
7, 6,
Can ver. Şunları da alır mıyız?
3, 2.
Hadi gençler. İyi oldu. Yüzü geçtik mi? Ah, aşağı doğru yürüyecektim. Yine de iyi arkadaşlar. Elmas toplarının 255'ini yaptık. Yukarıda gördünüz. Yine bakarız. İkinci bitirmişiz. Gayet güzel. Birinci ile aramızda sadece 5 altın var. Hemen devam ediyoruz. Görev kasmaya devam ediyoruz.
Second place. Marvelous.
Evet, yaptığımız iki maçta gayet güzel bir elmas topladık arkadaşlar. Hemen elmas yolumuzda bir tane açılmış. Ne verdi bize? 1000 tane altın para verdi. Gayet güzel, işimizi görür. Karakterleri yükseltmekte, yani evrimleştirmekte kullanabiliyoruz. Kitap bölümüne geldik. Yani başarı kitabında da kraliyet kabusu modunda ilk üçün içine gir. Onu da başardık. Oradan şeyleri de alalım. Yolculuğumuzdaki diğerlerinin arasına koyalım. Büyülerde varmış 50 kez iyileştirme büyüsü kullandan 44'ünü yapmışım. 6 kere daha kullanabilirim. En yakın hedef şu anda bu gözüküyor. Onu da yapacağım. Hadi başlayalım.
Elmas yüklemesi geldi. Gayet güzel. Elmas deyince aklımıza ilk Goblin gelsin arkadaşlar. Unutmayın. Bakın hiç kasayı açmak için, sandığı açmak için altın aramıyorsun. Çünkü sandıktan direkt Goblin çıktığı zaman kendisiyle beraber 7 tane falan altın veriyor. İlk olarak hemen onunla başlayabilirsiniz. Gayet güzel. Bakın hemen sandıktan ayrılmadan sandık açılıyor. Buradan Barbara aldım. Biraz şu anda canımın hızlı bitmemesini istiyorum. Şunları üçünü alırız. Barbarımız var çünkü. Ah, karşıda kaldı. Şu gariban tek. Gel buraya. Tamam. Onu da aldık. O fazla durmasın. Şuradan hemen önce sandığa gidin arkadaşlar. Can falan. Aa, bu yavrucukları da alalım. Gelin.
8 players remaining.
Sen gel buraya, sen gel. Sen arkadan vurdun bize. O 12 tane diyor bunda. Hayırdır ya?
Barbarian.
Tamam, onu da aldık. Altınlarını da aldık. Bir goblin daha alalım şuradan. Hızımız da artsın. Bu da boşa atıyor. Gelsenize bize. Gelin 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 gelin. Kaç kaç oradan kaç. Aldılar bizden bir tane.
Barbarian. Fusion.
Fusion olduk ama yerler herhalde bizi buradan. Hemen uzaklaşmam lazım. Hiç sarmayacağım size gençler. Bak kaldık ortada. Şöyle elemanların arasına girerseniz domuz binicisi gelsin. Bak, altınlarım da kaldı ya. Gözüm kaldı onlarda. Tamam, diğerleri bizden geçti. Altınlarımız bize kaldı. Şuradan hemen okçu kraliçemizi alalım. Onu damage yüksek. Buraya da gelelim. Goblin ver. Dur ya dur. Gel buraya. İyileşme büyüsü çıkmadı, o görevi yapmak istiyorum ama iyileşme büyüsü çıkmadı şu anda. Elmas topla görevi tamamlanıyor. Biz elmasa yoğunlaşalım bari, o görevi tamamlayalım. Bak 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 bak. El Primo ver ya, yakından biraz düşüyoruz. 320 oldu. Şuradan ya eleman da denk gelmiyor hiç. Şunlar da çıkar. Bir dakika var. Bari bu maçı tamamlayalım şunu ya.
Open.
Hızlı al çık orada. Oo! Bunlar neyin peşinde ya? Colt ver. Hadi 40 tane kaldı. Bari elmasa şunu tamamlayalım ya. Kaç tane kaldı? 20 tane kaldı. Gayet güzel. Buradan bir top geldi aşağıdan. Bak şurası bir de birisi geçmiş buradan.
30 seconds left.
Şu merkezden toplayabilir miyiz? Toplarız. Hadi. Ölmememiz lazım. Oo, burada fare. Felaket, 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 tamam. Şu anda tamamladık herhalde. Uzaklaşıyorum biraz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gelmeyin. Ya almayın bizi, hayır. Oo, süper oldu valla. Bakalım şimdi görevi tamamlamış mıyız? 6. olduk, hiç problem değil. Şu anda görev odaklı oynuyoruz.
Sixth place. Good game.
Ama ilk kazanma serisi bozuldu. Yani ilk 5'te olma serimiz bozuldu. Önemli değil. Başlangıç mücadelesi gördünüz arkadaşlar. Evet, 400 elmas topla görevini bitirdik. Hemen arkasından da büyük ödül var. Önce onu bir alalım. Bakalım büyük sandıktan ne çıkacak. Destansı sandık geldi. Evet, görev tamamlamanın böyle önemli noktaları var arkadaşlar. Yani destansı sandıklar vesaire gelebiliyor. Ne çıkarsa çıksın önemli çünkü yükseltmeler de gelebiliyor arada. Vallahi güzel bir şey gelecek umarım.
Archer Queen.
Okçu kraliçem çarpı 4 oldu. Gayet güzel. Yepyeni bir görev skalası açıldı. Bakalım burada yükseltmesi gelmiş mi? Okçu kraliçenin gelmiş. Hemen evrimleştirelim. Burası tamamlanmış gibi duruyor. İkinci kademeye geldik. Okçu kraliçesinde gayet iyi. Hemen yeni maçta devam edelim arkadaşlar. Bakalım hangi görevleri tamamlayacağız arada. Çifte bela haritasındayız. Gayet güzel oldu bu modda. Ne yapalım burada, hemen barbarla başlayalım. Çifter çifter geliyor burada kahramanlar. İyileştirme büyüsünü kullandım. Onda bir görevi vardı. İşte böyle başka karakterle başlayınca altın toplamak için önce bir elemanlarla bayağı bir fight yapman gerekiyor. Tek tük toplayabiliyorsun. Gel buraya. Goblin ver bize. 4 kişilik takımda bir görevi daha tamamlamışım. Gördüğünüz sağ üst tarafta gösterdi. Ona da bakarız birazdan. Bakalım neymiş. 15. Bak, Goblin'in önemi. Aa, birisi geldi. Hayır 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 hayır.
Ah gittik ya. Hadi hadi koş.
9 players remain.
İşte böyle bazen bir ekip geliyor.
Busted.
Busted yapıyor arkadaşlar. Neyse, problem değil arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Oyun hakkındaki görüşlerinizi de lütfen yorumlar kısmında yazınız. Yepyeni maçlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
The only way is up.
Abi bir dakika, o tamamladığım görevim neydi ona bakacağım. Haftalık görevlerden bir tane tamamlamışım. 4 birim içeren bir takım oluştur. Okey, tamam, o zaten basitti. Oradan da bir 206 mı ne geldi, gayet güzel. Yepyeni Squad Busters videolar için arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.